Evet gençler, günaydın. Gençler, kolanjioselüler karsinom nedeniyle dış merkezde sol hepatektomi yapılmış bir hasta. Tabii sonra nüksler falan yaşamıştır. Şöyle insizyonu gerçekten J'ye benzetmiştir. Bakın şöyle.
Evet.
Şimdi ne yapacağız abi? Şöyle şuradan şöyle biraz da yukarı gidelim.
Ha, biraz daha büyük.
Şu salak yere dönmeyelim diye düşündüm. Bir açalım da karar verelim abi.
Aynen. Evet. Belki buradan bile yaparız.
Gençler, bu hastayı ondan sonra şey yapmışlar. Abi dönemedim, kusura bakma.
Dönme dönme.
Uğraşamam yani.
Tamam.
Gençler, bu hastayı tabii ameliyat ettikten sonra tam karaciğerin kesit yüzeyinde nüksetmiş. Hani hasta sordu tabii, orada kaldığı için mi nüksetmiş hocam? Yoksa sonradan mı nüksetmiş tam sınırda diye. Onu artık sonradan değerlendirmek imkansız. Neyse gençler, şey yapalım. Hasta tabii bu hikayede o parçayı ne yapacağız noktasında tartışırlarken doktorlarıyla tabii pek çok hasta gibi bir yandan da bizi takip ediyor sistemde, süreçte. Bu süreç yönetimlerimizle ilgili ve onun en nihayetinde sarılıklara başlıyor. Sarılıklar kontrol altına alınamıyor ve hasta artık sarılığı kontrol altına alınamadığı için hastamız artık yani son günlerini iyi geçirsin gibi bir cümleyle karşılaşıyor sürecin içerisinde. Öyle olunca da bize geldi ve biz de ne yapabiliriz şeklinde yorum yaptığımızda da çok zayıfladığı için abi omentum aslında oraya kadar gidiyor, ta aşağıya kadar.
Evet. Ama omentumun yağı kalmamış.
Yağı kaldığı için <laughs> palpe ediyorum bile görünmüyor. Neyse ondan sonra biz sarılığını düşürdük, stentlerini taktık, kolanjiyetlerini geçirdik. Sarılık yerleri karaciğer rezervi yeterli diye onlar düştü. Ve halen karaciğerin yüzeyinde tabii bir lezyon var. Hasta bu arada tabii yaşama sevinci var. Tekrar çocuk yapıyor vesaire. Günün sonunda karnı içi bakın tertemiz hocam, gördünüz mü?
Hmm.
Yukarı doğru biraz rahat gidelim hocam, değil mi?
Bence git. Orayı kullanalım. Şunlar lenf bezleri değil mi?
Ondan sonra da hasta tabii gel zaman git zaman karaciğerin üzerindeki lezyon çıkarılabilir mi diye halen daha mücadele devam ederken tabii sarılığı düşünce yaşama daha da bağlandı. Bütüncül olarak işte hastayı canlı tutabilir miyiz yaklaşımımızın öteki yönü bu iş.
Ondan sonra gençler tabii sonuçta hasta ona uğraşırken bu kez hastalık duodenuma doğru biraz da ilerledi nüks anladığımız kadarıyla. Duodenum birinci kıtasından tamamen mide çıkışı tıkandı. Ne yapacağız? Yemek yedirmek lazım. Şimdi de palyatif bir cerrahi, insan yardımı hepsi. Yani klasik konvansiyonel bu hastayı şu ameliyat yapılır, bu hastayı bu ameliyat yapılmazdan ziyade bu insana nasıl yardım ederiz ameliyatları bunlar aslında. Bunların adı da palyatif ameliyat deniliyor ama palyatif ameliyat hadi yaptım gittim şeklinde değil. Abi bunu buradan keseceğim artık, kusura bakmazsan.
Artık kesme hocam.
Kalsın orada omentum çünkü beni delirtecek yani orada omentum çok gidiyor abi, baksana.
Gittikçe gidiyor. Evet, evet.
Baksana.
Bir an önce midemizi görelim.
Ama çok çirkin bir omentum gidişi, evet. Neyse hasta abi şekedebildi. Bayağı gitmişmiş abi, bu ne? Diyaframım oraya kadar gitmişmiş. Neyse uzatmayayım. Hastanın şimdi tekrar palyasyon, tekrar yardım etme kaygısı. Ameliyat felsefemiz Atilla abi bu mantıkla olmasından gerçekten pek çok hasta mutlu oldu bana göre. Size göre abi.
Evet. Kesinlikle hem daha az zarar görüyor hem yani problem çözülmüş oluyor yani.
Abi. Evet. Kolon şurada abi.
Kolon burada.
Bu burada yapışık abi.
Evet. Onu da alacağız herhalde.
Yukarı doğru gitmek de iyiymişiz abi. Evet, ekartörleri koyalım. Midesini ortaya koyalım. Sonra Atilla abi şey yapalım.
Evet.
Evet abi. Gençler birazdan mideyi ortaya koyalım. Sonra siz çağırırız buraya. Evet gençler, kolonu önümüze çektik. Yapışıklıkları giderdik. Midenin arkasına ulaştık. Şöyle hoşunuza gittiği gibi retrokolik izoperistaltik. Eskiden tartışmaların boyutunu dinleyin.
Evet.
Retrokolik izoperistaltik mi? Anizoperistaltik mi?
Anterkolik Onizomi.
İzo, anizo onların falan dumpinge iyi gelecek düşünceler değil mi abi?
Evet, evet. Güzelmiş.
Tamam abi, çok güzel.
Tamam. Hemen orada Trights'ımız da zaten.
Omentum burada dursun şimdilik. Omentum falan hiç oynamayalım.
Evet.
Buradan malzeme burada olsun. O bir Babcock verin bakalım çocuklarımız. Şöyle şuradan abi sana.
Hı hı.
Evet, midenin boşalacağı yeri ayarladık. Bir şey daha ver bakalım. Babcock daha ver. Abi hiç bunu eskiden yapılır değil mi böyle mideyi tutmak için?
Ya, güzel bir şey.
Güzel olurdu değil mi? <laughs> Bu da bir teknik.
Hı hı.
Evet, tuttuk hemen oradan. Mide yönümüzü aldık. Tıraş şurası gençler.
Hı hı.
10, 20, 30, 40, 50. 40 yeter mi abi? Zayıf adam emilsin.
Olur.
Al şurası şöyle iyi.
Çok güzel bir yer.
Çok beğendi Atilla abim.
Evet.
Evet. Hemen başlıyoruz. Midenin arkasından. Okey miyiz abi?
Okeyiz. Boyut da güzel.
Rengi nasıl abi?
O da çok güzel.
Bir bağırsakların.
Mükemmel.
Evet, teşekkürler.
Sarılığı hiç yok.
Hastamızın karında hastalığın yayılımı yok. Bu hasta halen daha, ben söylemiştim yani senin hastalığın hiçbir yere yayılımı yok. Halen daha canlı kalabilirsin demiştim. Ben haklı olduğumuzu düşünüyorum bu minvalde.
Bence.
Abi.
Aynen.
Halen daha. Abi çok geniş yapmaya gerek yok değil mi?
Yok yok. Şuralara yapsan olur.
Olur değil mi abi? Özür diliyorum. Şuradan şöyle. Kontinu yapma duyguların falan oluyor değil mi abi?
Evet.
Ay tam gözünden geçtim abi, fark ettin mi?
Tam yana ama. Çok tam yani sıyırdım.
Gençler gördünüz mü? Bak şimdi bu mideden yedikleri hastamızın buradan şimdi şıktı da şık.
Bağırsağa geçecek.
Evet. Evet. Derinliğine. Hadi kompresleri getirin de bize yardım etsin sistem. Gençler bakın. Bağırsağın arkasına hemen şuradan
Penset.
penseyle çalışacağız. Evet. Süper olduk. Makas Atilla buluncaya kadar ben kestim. Evet. Gençler mide ile bağırsak arasını anastomoz yaparken arka yüzü de conconluyoruz. Arka yüzü yapıyoruz.
Evet, yemek yemeyen kolanjiyoselüler karsinomlu bir vakada karının çok temiz olduğunu, lokal nüks olduğunu, cerrahi hijyenin, cerrahi temizliğin önemli olduğunu vurgulayabiliriz. Hiçbir meslektaşımızı temiz cerrahi yapmıyorsun diyemeyiz. Ama bu şeydeki insan cerrahi, insan ameliyatında bu yorum yapılıyor ama mesleki ahilik gereği hiçbir şey söylememek lazım ama bu meslekte de yani iyi futbolcu, kötü futbolcu olduğunu da unutmamak lazım yani. O adam iyi top yapamıyor, iyi top oynamıyor diyor. Futbolda söyleyebiliyoruz ama cerrahide söyleyemezsiniz. Çünkü herkes cerrahtır. Değil mi Atilla abi?
Aynen.
Ama futbolda o adam iyi topçu, kötü topçu konuşulur değil mi abi?
Evet. Devam.
Devam. Bence güzel oldu. Bu kadar aralık yeter.
Yeterli.
Yeterli. Adamın karnının tertemiz olması aslında mutluluk verici ama üzücü olma potansiyeli az da değil. Abi. Çünkü acaba adamın başka yerde de hiçbir yerde tümörü yok. Acaba tertemiz bir süreç yönetilse gene nüks olur muydu? Ne olurdu bilmiyoruz. Bunların hiçbirini bilmiyoruz.
Tabii ki.
Ama şöyle de iyi olmuş, kötü olmuş diye yorum yapmak bile
Nereden bileceğim? Herkes onu bilmeye çalışıyor zaten. Önceden.
ne olabilir diye.
Ne olabilir ama hiç belli değil. Evet, tamamız.
Abi gençler masada, gençlere sorunuz var mı?
Al.
Dün ben Ohm kanunu sordum. Hani bizim Tolga'yı sorduğumuz soruyu.
Meşhur <laughs> Ohm kanunu.
Ohm nedir dedim. Onlar beni üzdüler. Sizin var mı abi egzantrik? <laughs> Yani sizin de 3 nokta
He. He, 3 nokta doğru.
3 noktayı
Matematik. Değil mi?
fizik ya da matematik 3 nokta geometri.
Yani geometrinin cerrahideki tek kullanım yeri neresidir?
Pek çok özelliğini kullanırız ama biz de özel onu önemsiyoruz.
Yani vardır da ama bir tanesi çok önemli yani. Aynen. Şimdi iki açıklamayayım.
Açıklamayın abi de soruyu soralım.
Evet.
Gençler.
Yani şöyle bir düşün bakalım. Biz burada mesela cerrahi yapıyoruz, dikişler koyuyoruz falan filan. Bunların
Oho.
Çok ayıp olmaz herhalde hocam ya.
evet, bu biraz değişik. Şöyle biraz ipucu verelim.
İki nokta nedir? İki nokta. İki nokta. Doğru. Üç nokta.
Açı.
Üç nokta. Şimdi iki noktayı birleştirince doğru. Üç noktayı birleştirdiğinde ne oluyor? Bir yüzey değil mi?
Dünkü kavga neydi çocuklar? Evrende çok boyutlu algılayın evrende miydi?
Evet.
Demek ki boyuttan bahsediyoruz şu anda.
Yüzey. Şimdi cerrahide çeşitli dikişler koyuyoruz. Bir yeri tam kapatmak istiyorsan demek ki, değil mi? Şöyle şöyle yani iki noktayı birleştirici bir dikiş koyduğunda kapatır mı?
İki noktayı birleştirici dikiş kapatmaz.
Kapatmaz. Çünkü bir düzlem oluşturmadık değil mi? Ama eğer bu dikişini 3 noktadan geçirirsen o zaman nereden nereye geçişi engellemeye çalışıyorsan o engellenmiş olur.
Çocuklar şu anda kum saati var gençler. Şu mideyi yapmaya devam ediyoruz. Sizi birazdan çağıralım gençler. Sonra çocukların kum saati bitince cevap verirken bir daha çağıracağız.
Aynen.
Mideyle bağırsak arasında bu işlem bittikten sonra şimdi biz de karaciğerdeki kitlenin ne olduğu konusunda Atilla hocanızla tartışacağız.
Hı hı.
Çünkü hastanın karaciğerdeki kitleyi de temizleyebilir misiniz diye bir fikri var. Biz de %1 bile olsa sana yardım edeceğiz dedik. Tabii bu tür ileri palyatif rezeksiyonlarda hastaya zarar vermemek anayasa olduğu için bu kitleyle mücadelenin artı eksisini cerrahi olarak önümüzde kriyoablasyon gibi, elektroporasyon gibi, ondan sonra RF ablasyon gibi, radyo cerrahi gibi, gamma knife gibi, cyber knife gibi seçeneklerin de bu alanda kullanıldığı gündemlendiğinde buna ne kadar katkımız olur?
Hı hı.
Atilla hocanızı gençlere birazdan soracağım.
Evet.
Atilla abi ne diyorsun? Ciğerle ilgili gene çalışalım.
Yani
%1'i şu anda gömmeyelim ama eksplorasyondan sonra bu konuda fikrin kıymetli olacak.
tabii bir el atarız ama tabii şimdi burada hani duodenumun oradaki nüksü düşündüğümüzde
Evet.
ciğerdekini müdahale etmenin ne kadar
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
doğru olduğu tartışılır.
O çok güzel bir cümle oldu. Atilla abi şunun ucundaydı gibi geliyor bana.
Evet. Şöyle biraz derince. Hah, çok güzel.
Ama gene de Atilla çökmez taktiğiyle tek şey olmaz. Bir düzlemle bir şeyi tıkamayı hedefleyelim.
Olmaz. Aynen.
Arkadan U, üstten Z bağlayalım değil mi abi?
Evet.
Evet.
Aslında arkadan Z bağlamalıydı ki mukozada olmuş ama olsun, ama gene de bu da önemli. Öyle değil mi abi?
Aynen. Bir şekilde almıştır içine onu.
Evet. Gençler. Evet. Gençler birazdan siz çağıralım da karaciğeri tartışalım. Gençler gastroenterostomiyi tamamladık. Ne onun adı? İçinden ben bile geçerim dedi Atilla hocanız.
Aynen.
Güzel de bir işçilik oldu. Abi buyurun kesin önünde.
Ver. Ya bakalım.
Evet, yerine koyduk. Kolonun arkasında. Hastamız rahat rahat yemeğini yer. Kolon, omentum. Şuraları temiz abi, mutsuz değiliz.
Kırmızı renk temiz. Harika.
Abi şimdi şuradan bir karaciğere bir bakar mısınız önce siz? Oraya gelelim.
Oh, karaciğer yukarıda kaldı.
Karaciğer yukarıya gitti.
Evet.
Dolayısıyla yani oradaki yüzeydeki hadise duodenumda tuttuğu için.
Yani
Evet.
aynen.
Bir tartışalım gençler, siz çağıralım biraz da.
Yok abi.
Gençler yani ortak akıl da o zaten. Burada duodenumda tuttuğu için, mide çıkışını engellediği için hem karaciğerin o bölümünü hem duodenumu çıkardığımızda Whipple artı rezeksiyon falan hastanın yönetebileceği bir başlık olmadığını düşündük. Çünkü çok küçük bir alan, çok slow alan. Oraya ablasyonla yönetiriz diye düşündük.
Evet. Bence de.
Çünkü burada hastaya avantaj sağlamayacak bu iş. %1 bile olsa şans veriyoruz biliyorsunuz. Bence yani o %1 de hastaya ağır gelecek. Ama şu yemek yedirebilmek hasta için kilo alması kıymetli olacak. Atilla abi bu tür palyasyon ve bu tür yani biz yaparız cerrahisi. Tabii bizim ekibimiz artık her tür ameliyatı yapmada teknik bir engelimiz yok ama taktik engellerimizi nasıl değerlendirdiğimizi gençlere anlatmanı isterim abi.
Evet. Yani cerrah biliyorsun tekniğiyle zarar vermez çoğu kez. Neyle verir? Kararıyla verir.
Taktiğiyle yani. Taktik kararlı.
Karar, taktik. Yani karar burada önemli. Şimdi buradaki karar, yani bu hastayı Whipple'a sürükleyecek bir cerrahi, yiyemeyen bir hastayı Yani palyasyonun ötesine geçer.
Evet. Midesi tamamen
Olmaz.
cerrahi egoya girer ve hasta da bundan fayda görmez.
Aynen. Aynen. Fayda görmez.
Doğru karar bu oldu.
Zarar görür. Orası çok kolaylıkla bu diğer yöntemlerle kontrol altına alınabilir.
Evet.
Onlara bakacağız.
Evet abi.
Evet, Efsun'umuzu bırakalım bakalım.
Efsun'u bırakalım. O zaman
Buyurun efendim. Aa, çok değişik.
değişik bir Efsun oldu. Evet, hadi gelmiş geçmiş olsun bakalım.